Bileklerim kana bulaşsın. Hiçbir şekilde pes etmeyeceğim lan bu ben kanlı paradan.
Ulan Edgar, seni sap sana sana para saplamaya geliyorum biraz sonra, ellerini böyle kana bulayacağım ulan.
Hadi bakayım göreceğiz. Ulan para kıpkırmızı oldu. Biz nasıl bir kan harcadık lan bu oyun için?
Ulan hakikaten lan Edgar, bizim elimiz kan içinde kalmış, bir de kan, para kan, kan içinde kalmış.
Arkadaşlar kapının önünde bir paket var. Paketin maşallahı var. Hayvan kadar yapmışlar. Artık içinde ne varsa artık. Beyinli, beyinlerini bile koymuşlardır. Ne oluyor lan? Hacı gaz bombası bu. Sakın nefes almayın.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Ulan Allah'tan nefes alma dedik be. Ee... Ulan kim osurdu lan yine? Bari otobüste rahat bırakın. Pişik kurbağalar. Arkadaşlarım nerede lan? Merak etme. Hepsi güvenli bir yerdeler. Ulan hele bir Colette'in kılına dokunun var ya. Aranızda canlı insan kalmaz, hepinizi çatır çutur ederim. Duydunuz mu lan beni?
Ha ha ha. Ey Edgar, demek ki bu kadar Colette'e yan, yan bu, bu kadar Colette'le şeysin ha? Neyse.
Ulan beni bir buradan çıkarın. Size bir şeylerin tadını baktırmaya geleceğim. Bekleyin siz. Eğer böyle söyleme devam edersen kendimle seni boks maçına davet ederim. Söyledim. Söyledim mi söylerim. Ben dediğimi yaparım. Yapacak bir şey yok. Bırakın Colette'i öyle gelirim lan. Anlaşıldı. Muhtemelen seni zorla götürmem gerekecek. Sen eceline susadın galiba. Eceline susadın galiba sen delikanlı. Beni boksta kimse yenemez. Hadi lan boks maçı o zaman. Başlıyoruz. Hem de eldivensiz. Haya! Iskaladın. Pat. Benim gitmem lazım. Sana iyi günler. Yetiştim Colette.
Ne oldu?
Diğerlerini görebildin mi? Hayır. Ama büyük ihtimalle sınıftalar. Onları kaçırmamışlar. O zaman hadi gidelim.
Ya bu hoca nerede kaldı ya? Kanlı para oynadık. Bir kutu geldi. Allah'ım yarabbim. İçinden de gaz çıktı. Ondan sonra biz bayıldık. Edgar'la Colette'i kaçırdılar. Bu hocanın umurunda değil. O zaman hoca beleşi yer satın almış.
Geldik geldik.
Helal lan size. Hoca hala gelmedi, siz son anda geldiniz. Çocuklar hazırlanın. Sınav olacağız. Bak hoca senin beynine haluflex döşerim. Git başka sınıfa yap sınavını. Bize kitleme hep. Tamam be, ben istifa ediyorum. Git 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 ama sana çok meraklıydı zaten maymun hoca.